Solucan hareketi yapayım mı komiserim?
3. Fall back.
Komiserim bir solucan hareketi yapayım ondan sonra.
Sen bir kalk bakayım ayağa. Sen kalk ayağa. Kalk kalk kalk.
Oh.
7. Return to formation.
Yandan yandan.
1. Return to formation.
Tamam kalktım komiserim, tamam okey.
Şu aracı çekelim hadi beyler. Görev kutsaldı, görev görev.
Ya komiserim ben... Ya tamam da yani bizim de eğlenceye ihtiyacımız var sonuçta. Yani ben arada bir Dota oynuyorum. Orada Antipan diye bir hero var. Onun gibisiniz yemin ediyorum. Bütün eğlencenin içine ettiniz komiserim ya. Vallahi billahi.
<coughs> İş zamanı iş, eğlence zamanı eğlence.
6. Rally up.
Ya Atilla'da hakikaten gerçekten bir olay var galiba komiserim. Gidelim mi?
Vallahi mesaj attım.
Bu gelen üçüncü çağrı.
Aybo komisere mesaj attım.
Ya biz gidelim.
4.
Araba sesi var.
Ya bırak Aybo'yu ya. Aybo beceriksiz.
Araba sesi var.
Yürü yürü yürü.
3.
Araba sesi var.
Rally up.
Şşt.
Bu taraf.
Motor motor.
Araç sesi. Araç araç motor gidiyor.
7. Regroup.
Dur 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 beyler, saklan, iki kişi geliyor.
1. Return to formation.
Ya bunlar çıplak sapık mıdır nedir?
Beyler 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 beyler, binin araba. Binin arabaya. Hareket var. Neredesiniz? Alo. Bey gel gel geç arabaya çabuk çabuk.
Geldik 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 komiserim.
Çabuk bin arabaya bin. Hareket aldım çabuk bin.
Kim sürüyor? Kim sürüyor?
Bin bin.
6.
Ben sürekli.
Return to
Çabuk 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 çabuk. Çık kapıdan sağa dön. Çık kapıdan sağa dön. Buna bırak burada. Buna bırak burada. Buna sağa dön.
Ya ben de bineyim ya.
Sağa dön.
Aa. Oo.
Ne gördünüz komiserim? Ne oldu ya?
Ara ara araç.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bak Deniz'e sola doğru ya. Solda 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 görüyorum. Sola. Devam et. Ha devam et. Öyle devam et. Bas gaza. İleride bir şey gidiyor. Bak 500 metre ilerimize sağa doğru git biraz daha. Sağa doğru. Sağa doğru. Sağa doğru.
Komiserim ne göz varmış, ben bir bok görmüyorum ya.
Hareket var. Bak bir dakika şu an kaybettim. Bir dakika devam et. Şu sağdaki binalara doğru. Sağdaki binaya doğru.
Ha gördüm gördüm.
Vallahi ben de görmüyorum.
Dümdüz git dümdüz git dümdüz git dümdüz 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 dümdüz.
Dümdüz mü? Ha gidiyor gidiyor. Dümdüz dümdüz evet.
Soldan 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 gördüm. Soldan tepede soldan. Dümdüz bas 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 bas. Gaz basa gaz basa gaz basa. Dümdüz. Tamam. Hafif sağ yap, hafif sağ yap.
Abi yanlış yere gidiyorsun. O kadar gitmiş olamaz ya.
Sağ yap. Sağ yap. Gördüm abi, gördüm ya.
Yoksa yanlış mı gördüm? Görmüş olmam lazım. Burada olması lazım.
Vallahi bu kadar hızlı. Aa orada tamam devam et. Bak şey var. Tozu var. Tozu dumanı.
Aa bak bak bak, devam devam devam.
Devam et, devam et, devam, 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 tamam. Devam.
Gaz basa gaz basa. Ey komiserim bas ya. Dikkat taş.
Allah cezanı. Ben dikkat.
Devam devam devam. Kamyon kamyon devam.
Bilgi ver, bilgi.
Esrarcı mı kokainci mi neyse şerefsizler.
Şu an çatışma içine giriyoruz beyler.
Yakaladık yakaladık. Ateş ediyorlar ateş ediyorlar ateş ediyor arkadan.
Bilginiz olsun. Diğer polis memurları bilginiz olsun. Arkasına uzak dur, arkasına uzak dur.
Allah vuruldum.
Tamam.
Yandan takip yandan takip yandan takip.
Yerinizi
Önüne yanına aynen git, yandan devam et, devam et, devam.
bize söyler misiniz?
Fazla arkasına girme.
Mevki neresi?
Fazla arkasına girme. Bulunduğumuz bölge helikopter desteği.
Mevki neresi?
Bulunduğumuz bölge helikopter desteği. Acil. Acil bulunduğumuz bölge helikopter desteği. Sınıra doğru, sınıra doğru. Fazla yaklaşma abi. Helikopter desteği gelene kadar takip et. Helikopter desteği gelene kadar takip.
Anlaşıldı.
Arkasına fazla durma. Solu sağlı sağına git, sağına, hep sağına git ha. Buraya sıkamıyor fazla. Sesin gelmiyor Delmano. Ses gelmiyor sesin. Araçta tamam.
Aman aman komiserim bunlar iyice. Aa tamam indir beni indir beni uygun bir yerde.
Tamam daha. Hayır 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 inme. Helikopter gelene kadar inme. Helikopter inene kadar inmek yok.
Okey.
Basıp giderler çünkü yetişemeyiz. Seni almak için uğraşmayalım şimdi. <coughs>
Ya tekerleklerini alırdım ben hemen ya. Çok yakınız ya.
Abi sağında duruyorum aslında. Solunda değil ya.
Allah Allah öldük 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 öldük.
Sanırım pusu var yakın.
Ne? Helikopter durumu nedir?
Ateş sesi çok yakından geldi sanırım ama.
Abi bu adam indirmiş olabilir de sen devam et böyle. Helikopter yok hala ortada ya. Helikopter desteği nerede kaldı? Helikopter desteği.
Şu an helikopter yok. Biz yoldayız, gelmeye çalışıyoruz.
Sınır kapısı 1'e yakınız arkadaşlar.
Otobandan geliyoruz.
Helikopter lazım beyler, helikopter.
Sınır kapısı 1'e yakınız.
Acil helikopter çıkarsın biri. Helikopter desteği lazım. Bunlar bayağı bir mal götürüyor galiba kamyonla. Benzin azalıyor olabilir. Siz gelin buraya, inecekler. Öyle veya böyle inecekler. Beyler devam. Arkasına çok durma. Sağına doğru git. Sağına doğru. Sağına doğru git. Ha. Sağda sağda. Sesin gelmiyor. Derman. O ikinci araç var.
Bizim benzin deposundaki durum pek iyi değil.
İkinci araç var.
Oo.
İkinci araç. Bas hadi bas.
2 oldu 2 2 2 indiler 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 indiler.
Uzaklaş, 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 uzaklaş. Uzaklaş bölgeden. Sollu git, sollu git. Soldaki tepeye çık. Soldaki tepe, soldaki tepe.
Allah.
Ne oldu?
Tellere giriyorduk az daha.
Tamam, soldaki tepeye çık. Dikkat et tellere.
İki araç şu an tespit edildi. İki araç. Acil destek lazım. Yaklaşamıyoruz. Saldırı altındayız.
İki kamyon, iki kamyon.
Yoldayız, yoldayız, destek için geliyoruz.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Bunu bırakma.
Tamam, desteği bekleyelim o zaman. Ben tek olsa girerdim de komiserim, tek değil ibneler ya.
Önüne kırmaya çalış. Önüne kırabilirsen iyi.
Komiserim o bizim aracı parçalar, kırma önüne.
Emin misiniz komiserim?
<laughs> Geri dönüyor, geri, geri.
Bence uzaktan takip yapalım olabildiğince.
Öldük, öldük.
Abi uzaktan takip tabii. Uzaktan. Bak şimdi geri birleşiyorlar. Orada pusmuş birileri bekliyor bize muhtemelen.
Evet.
Aynen aynen, orada pusmuşlardır.
En iyisi biraz yükseğe çıkalım.
Çok yaklaşmamak lazım.
<coughs>
Ya komiserim offroad olacaktı, arkasından ben de sıkacaktım şunlara ya.
Çok çok yaklaşma.
Komiserim benzinimiz 3'te 1 oranda kalmış. Ne yapmamızı önerirsiniz?
Onların da azaldı. Sen devam et. Yapacak bir şey yok. Dibine kadar gideceğiz.
Onların çok benzini var komiserim, o kamyonların çok benzini var.
Öyle mi?
Bak bu bizi çekiyor, bu bizi komiserim, çekiyor bu bizi.
Bekle, gitme, çok gitme, çok gitme.
Çekiyor bizi.
Aynen.
Evet.
Bu tepede dur bak. Tepede dur.
Çekiyor çekiyor bak bir yere, yavaşladı.
Tepede dur, tepede.
Yavaşladı o.
Taşlar arkasına dikkat et.
Komiserim ineyim mi ya?
Abi devam et. Sen takip et, takip et.
Allah inerseniz sizi bir daha geri almamız zor olur.
Takip et. Takip et, kaçırmayalım.
Bak bak bak, çok uzaklaştı, çok uzaklaştı.
Evet, takip et, kaçırma.
Şu evlerin arasında pusu olabilir.
İkinci aracı kaybettim. İsmini aldınız mı kim olduğunu beyler?
İleride gördüğüm bir araç mı? Yok, alamadım, plakayı göremedim komiserim. Yaklaşmadık ki o kadar.
Destek bir konuşsana. Delmano, desteğe sor bakayım ne durumda.
Ben yardımcı başkomiser Juarez Delmano, destek birimleri neredesiniz? Destek birimleri rapor lütfen.
Şu an havaalanından helikopter temin edip geliyoruz.
Helikopterle geliyorlar. Sol tarafımızda kaldı yalnız o. Ace komiserim. Sol tarafta kaldı.
Anlaşıldı.
Şu çalı ha, böyle böyle devam et. Böyle çalılara doğru git. Arkasında olması lazım. Devam et.
Evet. Görüşü sağladım.
Sağda mı? Devam bak. Ya ben de gördüm. Sağda yoldan git yoldan. Neyse. Tamam devam et. Abi o yola çıktı ya. Yoldan hızlı gidecek.
Ya bizden hızlı gidemez komiserim, altımızda SUV var Allah aşkına.
Atire'ye giriş yapıyor arkadaşlar. Atire'ye giriş yapıyor. Bilginiz olsun. Atire'ye giriş yapıyor. Şehre giriş yapıyor.
Anlaşıldı.
Abi acilen bas gaza, kaçırmayalım şu Atire'nin çıkışında falan.
Gördüm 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 gördüm.
Evet,
Gördüm,
Nerede gördün lan?
görüşümüz var da benzinimizden korkuyorum ben.
ileride görüyorum.
Tamam sen devam et abi. Benzin bitti zaman bitecek.
Karşımızda da.
Gördüm de.
Sen devam et.
Red Bull çakalım mı komiserim şimdiden ya? Aa bak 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 orada.
Bir ses geldi, bir ses geldi. Sağımıza, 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 sağımıza.
Sağ tarafta. Sağımızda sağımızda.
Sağımıza.
Tamam,
Görüyorum görüyorum.
Ha.
sıkıntı yok. Arkasında değiliz.
Arkasına mı gireyim?
Abi şehirde inip çatışalım bu bölgede. İlerle biraz daha, önünü kes şehrin içinde bir şey yapamazlar.
Bu bölgede çatışabiliriz.
Aynen. Abi gitsene, solda kaldı. Soldan git, soldan.
Atira'nın içinde de kaybetmeyelim artık şunları ya.
Sağda, sağda, sağa gitmiş, sağa gitmiş. Toz dumanı var. Duman var. Sağda ha. Burada durdu galiba.
Beni bu evin yanında bıraksan aslında tararım ya.
Bina arkasında durdu. Ha, nerede bu?
Yo yo, solda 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 solda.
Solda, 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 solda.
Sol sol.
Tamam.
Devam ediyor.
Abi acil destek lazım ya. Sen böyle devam et abi. Mesafeli mesafeli devam et.
Yes.
Adam indiriyor bu yavaş yavaş. Sen devam et.
Şüpheli şahıslar araçlarıyla devam ediyorlar şu anda. Atira'nın içindeyiz. Destek birlik geliyor mu?
Anlaşıldı, yoldayız.
Yoldalarmış komiserim, destek birlik yolda. Ne kadar benzin kaldı?
Acil lazım destek.
%10.
Ne kadar benzin var?
Tamam devam et. Burada benzinlik var. Devam et. Çok iyi benzine gidiyorlar. Çok iyi. Devam et. Benzinliğe bak. Karşımızda benzinlik var. Onlar da benzin alıyor. Devam et.
Tamam bak girdiler onlar.
Devam et.
Girdiler girdiler girdiler.
Devam et. Devam et. Devam et.
Beni şu evin yanında indir. Beni şu evin yanında indir.
Şu sola biraz. Sola sola biraz. Allah tamam. Bas gaza.
Soldaki!
Lan tamam in. Dur. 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 İn.
5.
İn.
Rally up.
Tara.
1. Return to formation.
Git.
Uzaklaştılar komiserim, isterseniz binin.
Acil acil acil. Hadi git benzin al, devam et. Çabuk çabuk. Kaçırdık çabuk. Gözden uzaklaştılar. Hastaneye gelmek üzere.
Sen şu soldaki evlere çekecektin ya.
Hastaneye gelmek üzere. Hastaneye gelmek. Evet yanlış yere park ettim. Hastaneye gelmek üzereler. Çabuk bulun onları. Hastane orası bakın. Hastane oraya gelmiş olmaları lazım.
Tamam yeter yeter. Fulleme fulleme.
Hadi.
Go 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 go.
İsmetciğim yanlış yere çektin aracı. Devam et.
Ana yoldan mı ilerliyorlar komiserim?
Kaybettik kaybettik.
Ana yoldan ilerlemeleri muhtemel.
Bence ana yoldan gitmezler.
Biraz yüksekten bakarsanız.
Ara yollara bakın. Ara yollara bakın. Sağdan git sağdan. Ara yollara bakın. Biz sağdan git bak, bu yollar sağdan git. Hep ara yolları takip et.
Havaalanında şu an bir tane kırmızı offroad var havaalanında. Kırmızı offroad, doğru mudur?
Yok yok yok, kamyon kamyon. Bu yolu da takip et. Bu yolu takip et. Bas da. Bizim gittiğimiz yöne doğru bak. Kavala'ya doğru. İşlemelere doğru gidiyor olabilirler. Bölgeye doğru bakın.
Tamam komiserim de bizim
Aranan araç
Kavala yolu üzerindeyiz.
gittiğimiz yöne biz bakıyoruz
da
Arka orada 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 gördüm
zaten.
marka bir tır.
gördüm gördüm gördüm. Devam karşımıza beyler. Koordinat veriyorum size. Şu anda 134 134 170.
Derece derece.
Sen dümdüz git yoldan. 134 170 karşımıza hemen. Gördüm, ilerle yoldan devam. Bas. Helikopter o bölgede görmüş olman lazım şu anda.
Üstünde olman lazım helikopter.
Evet, şüphelileri görüyoruz. Atış serbest mi?
Atış serbest, atış serbest.
Serbest.
Devam et.
Ver emri, ver emri, ver emri.
Atış serbest, vur.
Helikopter birini alabilir miyim?
Şu an kaybettik.
Ya tekerleklerini en azından alsınlar da.
Devam et. Aynen
Şu an bizim önümüzde şüpheli şahıslar.
tekerlekler, tekerlekler arkadaşlar. Tekerlekler. Devam et. Helikopteri takip et.
Kişileri öldürmemeye çalışın, tekerleklere nişan alın. Tekrar duyurulur, helikopterdeki memurlar tekerleklere nişan alın. Aracı durdurmak birinci göreviniz.
Önüne doğru yaklaşın biraz. Önüne doğru arkadan sıkabiliyorlar. Önüne doğru yaklaşın. Önden sıkın tekerleklere. Soldan git.
Aracın yeri akıbeti nedir? Memurlar. Şeydeki memurlar, helikopterdeki.
Araç tam altımızda şu an.
Üstündeler herhalde.
Bize doğru gelin.
Tamam.
119 160.
Anlaşıldı, yoldayız.
Tam helikoptere doğru sür abi sen. Sür Ace komiserim, sür.
Şu an helikoptere 400...
Gördük gördük. Solda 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 araç gördüm bak.
Ha şimdi gördüm.
Solumuzda hemen. Gördüm. Devam et. Böyle devam et.
Tam helikopterle o ilgilenirken bir ara bir yerde onu alacağız ya.
Ben de gördüm.
Tamam böyle devam et. Bak solumuzda kaldı. Bak yok tepeye çıkıyor tepeye. Tepeye çıkıyor. Gördüm tam karşında.
Gördüm.
Heh.
Tamam, devam devam devam.
Sağdan sağdan sağdan. Tepeye çık tepeye.
Açıktan git de SUV yalan olur.
Tepeden git hep bak. Tepelerden aralardan gitme. Sağda kaldı ha. Abi arkasından falan gitme.
Komiserim bizde SUV var, o araç hasar almaz ya çukura düşse.
Tepelerden git hep. O yüzden diyorum tepelerden git tepelerden.
Sıkıntı o.
Altımızda kalırsa sıkarız müsait bir yerde.
Şu an helikopter görüyor mu ki ya?
Helikopter şu an görüş açınızda mı?
Helikopter temas içinde kal. Devamlı aracın yeriyle ilgili bize bilgi verin devamlı olarak. Devamlı olarak.
Sağda sağda git sağ. Sağ yanlış gidiyor İsmet.
Araç şu an tam altımızda. Bizi takip edin.
Al İsmet.
Anladım.
Abi sen yanlış gidiyorsun ha.
Abi taş var ya tarafta.
Ha tamam.
Farkındayım.
Tamam önünde falan bir yere çıkacağız beyler. Dikkatli olun. Hemen dur dediğimiz anda dur tamam mı? Dur dediğimiz anda dur. Nerede bu araç?
Nerede şu an, ben görmüyorum.
Aa solda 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 solda.
Gördüm.
Devam et.
Şu arayı bir kapatalım artık ya.
Aynen. <coughs> Yola çık yola. Yolu kullan. Bak adam yolu kullanıyor.
Gaz basa gaz basa. Yalnız çok yaklaşınca tarayacaklar yine.
Baskı. Sıkıntı yok. Böyle devam et biraz daha. Güzel bir tamam böyle bu mesafe koru. Bu mesafe koru. Çok
Tarıyor tarıyor. Hasar aldım, hasar aldım, vuruldum vuruldum.
tamam bu mesafe.
Omzumdan vuruldum.
Devam et, devam et, devam et. Sağında kal, sağında kal. Ha. Sıkıntı yok, sağında kal. Sağında kal, sağında kal. Abi sağında kal, sağında. Arkasında değil, sağında kal.
Sağında sağında sağında. Ha ha, böyle devam et. Böyle devam, sıkamıyor burada. Tamam, biraz daha devam. Biraz daha devam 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 devam. Devam, çok iyi, devam et. Ha, çok iyi, devam et. Burada hazır mısın? İneceğiz birazdan. Devam et.
Ben hazırım, ben hazırım.
İn. İn in in. Dur.
Arkaladı yine.
Tamam, devam, devam et. Devam. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bas kornaya, binsin araca, binsin. Nadi? Binemedi ya. Dur. Devam et. Abi tepe...
Sürücüye bin.
Bak tepeden git, sıkıntı yok. Tepeden git, tamam mı? Hep tepeden git. Bir helikopter daha geldi. Solda bir helikopter daha var. Ne o? Soldaki helikopter ne? Sol tepede helikopter var.
Bizden değil.
O doktor galiba herkes.
Ha,
Bizden değil.
Geçti ama
tamam, doktor herhalde. Araç orada. Tam önüne gidiyorsun.
Araç hala önümüzde yolda devam etmekte.
Lastiği patlatın beyler. Lastiği, helikopter bir şekilde lastiği durdurun. Hemen karşımıza, evet, devam et. Bir yerde çatışacak bunlar artık beyler. İyice zorladık yani sınırlarını. O polise şeyi söyleyin. İki tane helikopter var. Uzaklaşsınlar. Bir yazsın şunlara kimse.
Ya komiserim onların deposu çok geniş ya.
Araç burada, tekrar ediyorum. Bir kişi indi ağaçların arasında.
Anlaşıldı. Tamam, devam et, devam.
Tam altımızda ağaçların arasında bir kişi var.
Tamam, ben iniyorum burada.
Bizi izlemeye devam ediyoruz. Bize sıkıyor.
Adam nerede?
Fall back.
Nerede?
Ağaçların içerisinde hemen indirdi.
Görüşüm.
Helikopter beni alsın eğer şeyse.
4. Form on me.
Nerede? Nerede bu beyler? Nerede?
Şüpheli şahıs, inen şahıs vuruldu, inen şahıs vuruldu.
1. Rally up.
Vuruldu mu? Öldü mü?
Bir kişi indi, vuruldu, öldü, evet.
Güzel, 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 güzel. Helikopter.
Araç ne durumda?
Araç
Bizden de biri öldü.
Araç ne durumda?
durdu şu an. Hemen yol kenarında, viraja yakında araç durdu.
Tamam beyler, ilerliyoruz.
İnen şahıs var mı?
Evet, inen şahıs var. Aracı tamir ediyor şu an.
Abi aracı al, aracı al gel, gel.
Hızlı olursanız yetişirsiniz.
Helikopterle ateş edin.
Ace aracı al gel. Ace aracı al gel.
5. Regroup.
Evet, yaklaşık 300 metre var aranızda. Devam edin.
Kaç kişi indi? Tek kişi mi?
Evet, şu an bir kişi aracın başında. Araca bindi tekrardan.
10. Rally up.
Abi alsanıza şeyi. Alın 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 alın. Tekerlekleri alın.
Araç, helikopterdeki atış eden polis vuruldu. Ben şu an sadece spotlayabilirim sizi. Şu an tam altımda bulunuyor.
Tamam, biri burada, biri burada, biri burada, biri burada.
O tarafa çıkacak.
Biri burada, tamam.
Ellerini
Evet.
Form on me.
indir. Ellerini indir hemen.
Akura benzinciye doğru yola çıktı şu an.
Ellerini indir.
1. Fall back.
Virajda otoyolda.
Galiba aldım tekerlerini, emin değilim.
Ellerini indir.
Tekerlerini almış olabilirim.
Ellerini indir çabuk. Ellerini indir çabuk.
Evet, hızı çok yavaş şu an.
Hakkı, ellerini indir.
Bir dakika, bir dakika, bir
Galiba aldım.
Ağaçlık alana doğru
dakika.
Ellerini indir çabuk.
geri döndü. Tepeden vurabilirsiniz arkadaş.
Bir dakika memur bey, bir dakika.
Araçtan inme var mı? Araçtan indiler mi?
Araçtan şu an indi, evet. Araçtan indi bir kişi.
Aracı etkisiz hale getirdim. Araç hareket edemez durumda şu an.
Kollarım ya böyle kalmaktan yarım saattir
Geliyorum, geliyorum.
Şu an kontrol ediyorum.
ya.
Aracın önünde arkadaş.
Şu an ses gelmiyor. Şu an ses gelmiyor.
Aracın şoför koltuğu tarafında.
Ben burada ticaret yapıyorum.
Gördüm. Şahsı gördüm.
Otoyol tarafında kaçıyor.
Ben burada ticaretimi yapıyorum ya Allah'ım. Ya gelmişsiniz.
Form on me.
Gelmişsiniz bize ateş ediyorsunuz ya. Ben burada ticaretimi yapıyorum ben size.
İndi, indi. Kişi indi.
Yasa dışı bir şey yok bende. Şşt, ateş etme arabaya.
Helikopter gel helikopter, bir adam var burada tepede.
Dolar 700.000 dolar ver.
Yolu kenarına bırakıyorum.
Flashbang attım, flashbang attım.
İniş yapıyorum.
Allah belanı versin.
Allah cezanı versin.
İniş yapıyorum.
Tamam, ben kişiyi etkisiz hale getirdim. Araçtan inen kişiyi etkisiz hale getirdim. Sakin olun.
Bizi bitirdin, bizi.
Ver be 700.000 dolara.
4. Rally up.
Bu ne böyle ya? Bizi bitirdin ya.
1. Fall back.
Atarken söylesene.
Ben o arabaya 700.000 dolar verdim memur bey.
Söyledim ya komiserim, biraz geç oldu sanırım.
Siz arabamın tekerini patlattınız. Sizden şikayetçi olacağım memur.
Hava destek herhangi bir yaya var mı?
Ticaretimi yapıyorum, gelmişsiniz bana ateş ediyorsunuz ya. Anlamıyorum ya.
Anlaşılmadı tekrardan.
Bilgimizin olmadığı herhangi bir yaya aktivitesi var mı şu an araç haricinde?
Ticaretimi yapıyorum ben memur bey. Yasa dışı bir şey yok bende.
Yok, şu an herhangi bir şey yok.
Başarılı operasyon beyler.
Aracı arayalım.
Tebrikler herkese.
Temiz mi?
Nerede benim tırım ya?
Eminsiniz değil mi beyler?
10. Rally up.
Yapıyoruz tuz tuz.
5.
Tuz yapıyoruz biz.
Form on me.
Temiz komiserim, aracı arıyorum şu an. Araç boş. Zannedersem dolu olanı kaçtı. Ya da
Anlaşıldı.
Yok,
silahları olduğu için, yasa
Yalan memur
aracı ben
dışı silahları olduğu için saldırmış olabilirler.
bey, aşağıda yazanların hepsi yalandır.
komiserim bir yanlışlık oldu sanırım.
İkinci bir araç vardı beyler. İkinci aracı arayacağız şimdi. İkinci aracı arayacağız.
Ya.
Şunları koyalım.
Kardeşim.
4.
Ben aracı kontrol ettim.
Regroup.
Araçta 240 bin dolar
Rifleman.
Katiller,
değerinde kaçak mal
1.
katiller.
bulundu.
Fall back.
Güzel güzel beyler. Güzel operasyon o zaman. Tamam.
Anladım, anladım. Sen boşalttın demek.
Tebrikler.
Katil polis.
Araç sahiplerinin isimlerini okuyorum.
Arkadaşımı öldürdü.
Database'de eşleşen varsa söyleyin. ARGN, SVGN, Mr. Hakki, Real CT, Crazy Leader ve Zeya.
Katiller.
Araç sahibi isimleri bunlar.
Arkadaşımı öldürdü.
Mr. Hakkı burada.
Polis'te kayıtlı olanlar.
Ele geçirdik Mr. Hakkı'yı. Canlı ele geçirdik şu anda.
Anam avradım olsun intikamını alacağım.
Ele geçirdiyseniz gruptan birisi o polis memuruna saldırmaktan, dur ihtarına uymamaktan içeri alabiliriz kendisini.
Kardeş.
Tabii tabii. Araçla gidecek olanı bırakıyoruz.
Anlaşıldı.
Aracı bırakıyorum ben. Ace, araçla götürür müsün lütfen?
Tamam, biz götürürüz helikopter.
Aracımız hasar almış bir durumda, tamire ihtiyacı var.
Form on me.
Anladım, ben tamir ederim.
TC'den konuş.
Helikopter devam etsen sınır kapısı civarında ikinci tırı arayabilir misin?
Dur dur dur. Biz helikopterle gidelim.
Anlaşıldı. Şu an
Dur dur. Helikopter bekle.
Form on me.
araçta vurulmuş bir polis memuru var. Şu an sağlık görevlisi bekliyoruz.
Anlaşıldı.
Anladım, anladım. Ben
Söyle insin aşağıya.
4.
SUV'yi tamir ediyorum komiserim.
Fall back.
Tamam. Söyle insin aşağıya sağlık aracı.
1. Fall back.
Şu an vurulmuş durumda.
Bilincini kaybettim.
Tamam, şeye söyleyin insin. Ambulans inebilir. Durum kontrol altında burası.
Yazıyorum ben.
İn izni verin.
Yazıyorum ben.
Bu araca herhangi bir işlem yapacak mıyız?
Yok, bırakıyoruz öyle. Bırak öyle. İçindeki her şeyi alın bırakın.
SUV'yi tamir ettim komiserim. Düşen polis memurunun akıbeti nedir?
10. Rally up.
Şu an sağlık görevlisi geliyor.
Ya bu kişinin üstünü aramadınız mı? Şu hakkı mıdır nedir? Bana kokain uzatıyor arabanın içinden.
Yok. Yok, benim hatam, kusura bakmayın.
Kardeşim sen
4. Fall back. 5. Return to formation. 1. Rally up.
Ne var lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne?
Tamam, ayıp oluyor memur bey, ayıp oluyor.
Ne ayıp oluyor lan? Tamam. Ne diyorsun oğlum sen?
Burada ticaret
10.
Neyin ticareti oğlum?
Regroup.
Polise sıkmak ne zamandan beri ticaret oldu lan? Ha? Adam mı oldunuz lan başımıza? İt kopağa sapığa bak, şerefsize bak anasını satayım.
Memur Bey tamam, sakinleşin.
Arkadaşlar
Memur Bey
Ya
Tamam memur bey,
sakin.
sen karışma, devlet
tamam. Ben sizin
yaralı arkadaş
Lan
memurusun sen, karışma.
şartlarınızı tamam
Karışma.
koyarım kafayı şimdi var ya.
Sen düşen arkadaşımızla ilgilen.
ben sizi
Ulan.
4.
arkadaşlarınız yokken
Rally up.
Ya sen ne diyorsun lan
yakalarım ben sizi.
Korkutuyorsunuz beni memur bey.
şerefsiz?
1. Rally up.
Arkadaşlarınız yokken yakalarım.
Gel sen benimle, gel sen benimle, gel sen böyle.
Lan şuna kafaya atarım.
Gel bakayım sen böyle.
Buranın çıkışı da var memur bey.
5. Rally up.
Nerenin çıkışı var lan? Hala bizim orada sessizce şerefsizin evladı.
Utanmadan bir de tehdit ediyor lan. Getir lan şunu, getir lan.
Komiserim, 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 siz
Şuna bir kafa atıyorum, getir. Gel, gel kafa atacağım sana. Ulan şerefsiz.
komiserim siz bana bırakın. Komiserim bende bu. Komiserim bu bende. Siz bana bırakın.
Hiç acıma.
Yazıyorum bunlara memur bey.
Dermana hiç acıma.
Komiserim siz şurada tavşan geçiyordu.
Serbestsin.
Onunla ilgilenin siz bir saniye.
Serbestsin, serbestsin.
Falan bakın.
Şu an yaralıya ulaşmakta
10. Fall back.
Yalnız arkadaş çok erken ölmüş sanırım, toprağa karıştı.
Kurtaramadık mı?
Maalesef.
Aa,
Maalesef kurtaramadık komiserim.
Maalesef kurtaramadım.
başımız sağ olsun.
Kendisi toprağa karışmış.
Sıcaktım.
Oğlum bizim her şeyimiz kapımızda olsa yüreğimiz satılır.
4. Regroup.
O zaman
Şerefsiz.
1.
ölen memur arkadaşın
Kimsin oğlum?
Return to formation.
Ulan uzaklaşın buradan. Gelme gelme.
Ben
Oğlum anasını koyarım var ya.
Doktor bey çıkın. Bölgeden çıkın. Bölgeden çıkın, buraya gelmek yok.
Oğlum bak beni deli etme bak. Bu var ya, bu senin gibilerin hepsine
Herkesin bir fiyatı vardır memur bey.
O var ya, o şerefsiz orada mı?
Rally up.
ne fiyatı?
Ulan öldü lan.
Ha?
Öldü lan bizim adam. Ulan şerefsiz.
Komiserim, komiserim girmeyin. Komiserim, komiserim ben de, komiserim ben de, komiserim ben de, tamam.
Ulan öldü öldü. Kurtaramadılar.
Sen rahat ol komiserim, rahat ol, sakin ol.
Vuracağım, sıkacağım kafasına. Derman öldü lan adam, öldü öldü.
Elini kirletme komiserim, dışarı çık.
Öldürdüler.
Komiserim dışarı çık, komiserim dışarı çık. Komiserim dışarı çık.
Lan yaşatmam ben bu herifi. Yaşatmam. Buradan çıkamaz bu adam.
No.
Bak bak çıkamaz.
Tamam komiserim, tamam. Komiserim sakin ol. Komiserim sakin ol.
Lan öldü adam, öldü öldü.
Komiserimi görüyorsun değil mi?
O buradan çıkamayacak çıkamayacak Derman'ı.
10.
Ama sen öldürmeden önce işkencemi yaparım güzel kardeşim.
Regroup.
Önce bir çüküne elektrik vererek başlayalım dilersen.
Tamam. O zaman daha çok kan dökülecek, daha çok kan dökülecek.
Şöyle bir...
O memurun haberi olsun.
Ne kanı dökülecek lan, ne kanı? He?
Lan ne konuşuyor orada hala bak.
Sen buradan bu hikayeyi mi zannediyorsun lan?
Derman giriyorum içeri lan, var bu adamı. Lan yüz vere vere bunları var ya.
Sen buradan hikayeyi mi zannediyorsun?
Lan sen var ya.
He? He?
Hala konuşuyor
Return to
Gerizekalı kimsin lan?
terbiyesiz.
formation.
Vur.
1. Return to
Şerefsiz.
Konuşup ne demek lan?
formation.
Bir de arkadaşımızı vuruyor şerefsiz.
Bunu nasıl yaşıyorsunuz? Komiserim bunu soyup soğana çevirelim. Komiserim bunu çıplak bırakalım burada, çıplak.
Al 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 her şeyini al al şerefsiz.
Soy soy soy, at yere, at at. Soy, Allah belasını versin.
5. Form on me.
Bunlar buraya fazla, bunlar buraya fazla. Bunlar bu şehre fazla. Bu ülkeye fazlalar. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı.
Kim aldıysa
Komiserim diğer araç kaçmadan
10.
bunları zaten.
bir arama yapsak.
Fall back.
Cesedi çürüsün bunun.
Tabii tabii biz yapalım, onlar aracı alırlar.
Geliyoruz. Geliyoruz bölgeye.
Arkadaşlar mesai arkadaşımıza sıkanlar, mesai arkadaşımızı yaralayanlar gerekli cezayı almışlardır.
Form on me.
Kimsenin gözü arkada kalmasın.
Biz şu an sınır kapısı 1'e doğru hareketteyiz.
Anlaşıldı. Biz de yavaş yavaş turlayarak geleceğiz yoldan.
Komiserim Boraç burada feci sıkışmış yalnız.
Dur bir dakika. Bekle dur.
Bir hareket ettirmeye çalışıyorum ama.
Aa, gidiyor mu? Aşağı iniyor mu? İniyor, tamam.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yalnız benzin göstergesi bayağı kötü durumda.
Delmano bunu en yakın benzinciye bir dakika dur. Neredeyiz biz? Aa, nereye gelmişiz biz ya?
Wow. Agios'a gelmişiz ha. Agios, tamam, devam et.
Tabii tabii tabii, Agios'a götürüyorum. Sıkıntı yok komiserim.
Anlaşıldı. Güzel operasyondu ama bu kayıtlara raporumuzu aynı ağızdan yazalım. Kalp krizi geçirdi. Vefat etti arkadaş.
Yok şey diyelim ya, en son işte cebindeki silaha erişti.
Ha, çıkarttı.
Silahı kullanamadan, aynen aynen aynen.
Aynen, anlaşıldı.
Silahını kullanamadan biz hakkından geldik.
Ha, güzel.
Bu şekilde geçelim raporu da komiserim, sıkıntı olmasın.
Tamam. Anlaşıldı, tamam.